Seyyid Abdülhakîm Arvâsî Hazretleri 3. bölüm. Son asırda yetişen zahir ve batın ilimlerinde kâmil ve dört mezhebin fıkıh bilgilerinde mahir büyük alim ve ruh bilgilerinin mütehassısı büyük veli. Allahü Teala'nın emir ve yasaklarını insanlara anlatan ve kendilerine Silsile-i Aliyye adı verilen büyük alimlerin 34.südür. Babası Seyyid Mustafa Efendi'dir. 1865 Hicri 1281'de Van'ın Başkale kazasında doğdu. 1943 Hicri 1362'de Ankara'da vefat etti. Kabirleri Ankara yakınındaki Bağlum kasabasındadır. Seyyid Abdülhakim Arvasi vücutça gayet mutedil ve kusursuzdu. Buğday tenliydi. Alnı geniş ve açıktı. Kaşları birer hilal gibi olup kabarık, ince ve ölçülüydü. Nur bakışlı gözleri iriceydi. Burnu ahenkli ve normalden büyükçeydi. Yüzü zayıfça olup sakalı sıktı. Bedeni iri yapılı olup insana mutlak surette hürmet telkin edici bir vakar ve heybeti vardı. Her hali ve hareketiyle İslamiyete uyardı. Çok mütevazı olup ben dediği işitilmemişti. Çok heybetli ve temkin sahibiydi. Çok misafirseverdi. Yardım yapmaktan hoşlanırdı. Ziyaretlere gider, davetlere icabet ederdi. Seyyid Abdülhakim Arvâsî Hazretleri sevenlerine yapmış oldukları nasihatlerde buyurdular ki: sabırlı olanlar dünya ve ahirette çok büyük saadete kavuşmuşlardır. Çünkü onlar Allahü Teala ile beraber olmak gibi çok kıymetli bir nimete nail olacaklardır. Sabır Allahü Teala'nın takdirine teslim olmaktır. Sabır itiraz etmemektir. Şikayet ederek ve edebe uygun olmayarak başa gelen musibetleri anlatmak sabırsızlık olur. Rıza, gelen musibetler karşısında kayıtsız kalmak, vurdum duymaz olmak demek değildir. Rıza, Allahü Teala'nın hükmüne, takdirine itiraz etmemek, boyun eğmektir. Bir talebe hocasına, "Efendim, bir kimse Allahü Teala'nın kendisinden razı olup olmadığını anlayabilir mi?
Diye sordu. Hocası cevapta kalbine bakar. Kalbini Allahü Teala'dan razı olmuş halde bulursa anlar ki Allahü Teala da ondan razıdır. Her insanın vücudunda yüzlerce damar vardır. Bu damarların hepsi Peygamber Efendimizin eshab-ı kiramına karşı muhabbet üzere bulunsa, yalnız bir tanesi eshab-ı kiramdan birine düşmanlık, sevgisizlik üzere olsa, ölüm zamanında emir gelir ve canını o bir damardan alırlar. Bunun bozukluğu sebebiyle dünyadan imansız gider. Sabır ismi gibidir. Sabır ilaç olarak kullanılan tadı acı bir ağacın adıdır. Sabırlılar dünya ve ahiret izzetine konarak necat ve kurtuluşa erdiler. Çünkü onlar Allahü Teala ile onunla olma şerefine nail olmuşlardır. Allahü Teala bunun için şüphe yok ki Allah sabredenlerle beraberdir. Tur suresi 4 buyurmuştur. Bir gün nasihat isteyen birisine sen kimin esiri ve mülküysen onun kulusun. Eğer nefsinin esiri ve mülküysen nefsinin kulusun. Eğer dünyanın esiriysen dünyanın kulusun ve kölesisin buyurdu. Vakit içinde bulunduğun haldir. Eğer sen dünyadaysan, yani zihnin ve kalbin dünyevi düşüncelerle dolu ise vaktin dünyadır. Eğer ahiretteysen vaktin ahirettir. Eğer neşeliysen vaktin neşedir. Hüzünlüysen vaktin hüzündür buyurdu. Kalbini dünyaya bağlama. Dünyevi alakaları kökünden sök ki üzerine serçe konmasın. Zira böyle ağaçta şeytanın yuvası bulundukça iblisin kuşları gelip oraya konarlar. Cuma günü gusül abdesti alınız. Her akşam abdestli olarak yatınız. Her halinizde Allahü Teala'yı hatırlayınız. Bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz cuma günlerinde bir an vardır ki müminin o anda ettiği dua reddolmaz buyurdu. Başka bir defasında cuma günü sabah namazından önce Estağfirullahel azim ellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyûm ve etûbü ileyh okursa bütün günahları affolur buyurdu. Yine cuma namazından sonra 7 İhlas ve Muavvizeteyn okuyanı Allahü Teala bir hafta kazadan, beladan ve kötü işlerden korur buyurdu. Cuma günü yapılan ibadetlere başka günde yapılanların en az 2 katı sevap verilir. Cuma günü işlenen günahlar da 2 kat yazılır. Bir hadis-i şerifte cumartesi günleri Yahudilere, pazar günü Nasara'ya verildiği gibi cuma günü Müslümanlara verildi. Bugün Müslümanlara hayır, bereket, iyilik vardır buyuruldu. Seyyid Abdülhakim Arvâsî Hazretleri başka bir sohbette buyurdular ki, hizmet edene elbette hizmet edilir. Çünkü Peygamberimiz aleyhisselâtü vesselam buyuruyor ki, men hadime hudime. Burada mutlak olan bir şey vardır. Kesindir ve bunda en ufak bir şüphe yoktur. Kim birine iyilik yaparsa, yani hizmet ederse, o kim bilir bunun karşılığında ne kadar çok iyilik görecektir. Ona insanlardan iyilik gelmezse, melekler insan şeklinde yardıma gelir. Hızır aleyhisselam gelir, yardım eder. Çünkü Cenab-ı Peygamber aleyhisselâtü vesselam boş laf etmez. Onun için küçük de olsa bir şeyler yapıp iyilik yapmalıdır. Hazreti Ali kerremallahu veçhe buyurmuş ki, ben hayatta kimseye iyilik yapmadım. İyiliği kendime yaptım. Bunu duyanlar, ya imam, size inanıyoruz. Ama bu söylediğiniz kafamıza sığmıyor. Sizin çok iyilik yaptığınızı biliyoruz. Acaba bunu izah eder misiniz? Çok basit. Kime ne iyilik yaptıysam o çok sevindi. Ama benim de sağ tarafıma sevap yazıldı. Ben şimdi kendime mi yoksa karşımdakine mi iyilik yapmış oldum? O 5 günlük dünyada biraz sevindi. Halbuki benim kazandıklarım ahirette karşıma çıkacak. Çünkü Sure-i El-Rahman'da buyruluyor ki, iyilik etmenin karşılığı iyilik bulmaktır. O halde akıllı olmanın alameti elinden geldiği kadar iyilik etmektir. İyilik eden kendine iyilik etmiş olur. Tabii kötülük eden de öyle. Peygamberimiz aleyhisselâtü vesselam peygamberlikle görevlendirildiği vakit kendisine iki mühim husus bildirildi. Birisi Allahü Teala'nın sıfatlarının neler olduğunun yine Allahü Teala'nın bildirdiği şekilde bilinmesidir. Çünkü başlangıçta Peygamberimiz aleyhisselâtü vesselam dahi Allahü Teala'nın nasıl olduğunu bilmiyordu. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselâtü vesselam vasıtasıyla kullarına sıfatlarını bildirdi ki Allahü Teala doğru olarak bilinsin. Böylece Allahü Teala'ya kendi bildirdiği şekilde iman hasıl oldu. Yoksa insanlar kendi kafalarına göre Allah demeye kalkarlarsa şirke giderler. İkinci olarak da insanların ahiretlerini kazanmaları için Allahü Teala'nın emir ve yasaklarını bildirdi. Yoksa dünya işleri için akıl vermedi. Hurmaların aşılanması hususunda deneyin hangisi iyiyse ona devam edin dedi. Ben sizin dünyalıklarınızın artması için gelmedim dedi. Karınca ağzına bir çekirge bacağını almış, Sultan Süleyman'a hediye götürüyor. Görenler karıncaya nereye gidiyorsun? Padişah olan Süleyman aleyhisselama büyük hediyeler götürülür. Sen gel bu sevdadan vazgeç diyorlar. Seni bu vaziyette saraya bile sokmazlar diyorlar. Karınca size ne diyor? Hediye getirenler arasına benim sadece ismimi yazsınlar. Bu hediyeyi de çöpe atsınlar. Hiç değilse hiçbir şey getirmedi demezler. Yine böyle yaşlı bir kadın cüz'i miktarda ip eğirirmiş. Bunu pazarda satıyor ve geçinip gidiyor. Esir pazarına Yusuf aleyhisselam'ı satılmak üzere getirmişler. Güzelliği her tarafa yayılmış. Kadın hemen 3 yumak iplik alıyor ve hemen pazara koşuyor. Yolda giderken, "Ana nereye gidiyorsun?" demişler. Yusuf aleyhisselam'ı almaya gidiyorum demiş. Yapma etme, oraya gelenler çok paralarla geliyor. Olsun demiş. Onu zaten bir kişi alacak. Benim alanlar arasına ismimi yazsınlar yeter demiş. Onun için ahirette hizmete iştirak edenlerin isimleri okunup da hizmet edenler bu tarafa dendiğinde sen orada yalnız kalırsan çok feci olur. Bu kadar imkân mümkün değil ele geçmez. İlgisiz kalmak orada ilgisizliğe uğramak demektir. Az da olsa hizmetin ucundan tutmalıdır. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri bir gün insanlardan uzaklaşayım ve biraz dinleneyim diye dergâhın dışında bir ağacın altına uzanmış. Bir bakmış, orada bir karınca var. Karınca bir ekmek parçasını ağzına almış, yuvarlayarak büyük bir gayretle onu taşımaya çalışıyor. Ama ekmek karıncanın birkaç misli büyüklüktedir. Bu nasıl bir iş, nasıl bir gayret demiş ve karıncayı takip etmeye başlamış. Uzun bir mücadeleden sonra yuvanın başına gelmiş. Ekmek çok büyük olduğu için yuvaya bir türlü girmiyor. Ama karınca gayretinden hiç vazgeçmiyormuş. Bunun üzerine Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri, "Ya Rabbi, bu insanoğlu ne acayiptir. Bu ekmek yuvaya girmezken Bu kadar apartmanlar, mallar nasıl mezara girecek demiş. Onları içeri sokmak mümkündür. Nasıl olacak bu? Allah için çalış, Allah için ver. Sonunda mutlaka bırakacağın şeyi elde etsen ne fark eder, elde etmesen ne fark eder? Halbuki mezara gitmeden evvel onları ahirete göndermen mümkündür. Çünkü Allahü Teala kendisi için yapılanları ibadet kabul eder. Nefsi için yapılanları felaket kabul eder. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de insanları ve cinleri yalnız bana ibadet etsinler diye yarattım buyuruyor. Hiçbir fark gözetmeksizin bütün yarattıkları için kullarım buyuruyor. Kainatta Cenab-ı Hakk'ın kudretinin karışmadığı hiçbir şey yoktur. Bu sütün içine karıştırılmış şekere benzer. Allahü Teala yarattıkları şeyler içinde kudreti bulunduğundan onlarla kaimdir. O mutlak kaimdir. Allahü Teala fark gözetmeksizin kâfire de mümine de eşit muamele ediyor. Ancak ahirete gidince Allahü Teala ey kâfirler, şimdi has kullarımdan ayrılın buyuruyor. Buğzu fillah Allahü Teala'nın en çok sevdiği ibadettir. Çünkü insan küfürden ne kadar uzaklaşırsa Cenab-ı Hakk'a o kadar yaklaşır. Yaklaşmanın çaresi uzaklaşmaktır. Allahü Teala kendisine her gün küfredene ekmek veriyor, su veriyor, hayat veriyor. Bu büyükler de Allahü Teala'nın sıfatlarıyla sıfatlandıkları için merhametlidir. Düşkünlük yalnız Allahü Teala'ya, peygambere aleyhisselâtü vesselama ve Allah yoluna hizmete olmalıdır. Nitekim Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de 8 şey sayıyor. Eğer annenize, babanıza, ticaretinize, malınıza, çocuklarınıza muhabbetiniz Allah'tan, peygamberden aleyhisselâtü vesselama ve Allah yoluna hizmetten fazlaysa çok yakında başınıza bir felaket gelecektir. Nitekim bunlardan birine çok düşkünlük Allahü Teala'nın gayretine dokunmaktadır. Üzüntülere, sıkıntılara düşenler hep bu yüzdendir. Allahü Teala nimetlerini vermişse bunlar ihsandır. Nefsin dışında ne varsa bunların tamamı emanettir. Hiçbir kimse emaneti sahiplenmesin. Emanet izin verildiği kadar kullanılır. Sonra zamanı gelince iade edilir. Bunlara muhabbet hiçbir zaman aşırı olmamalıdır.
Adamın biri vefatına yakın oğlunu yanına çağırmış ve sana bir vasiyetim var demiş. Oğlum, benim zenginliğimin sebebi bu çoraplardır. Bu çorapları ne zaman giysem çok para kazanıyorum. Bu çorapları sana bırakıyorum. Eğer bu çoraplarla kabre girersem orada da kurtarırım herhalde demiş. Eğer imam veya başka birisi buna mani olursa şu mektubu onlara ver okusunlar demiş. Günün birinde adam vefat etti. Yıkadılar. Kefene sararken oğlu, "Hocam babamın bir vasiyeti var. Şu çorapları ayaklarına giydirmemi istemişti." Hoca, "Evladım" demiş, "ölen kişi için böyle dine aykırı vasiyet sökmez. Şeriat ne derse o olur. Vefat edene çorap giydirilmez." Oğlu ne kadar uğraştıysa da isteği kabul edilmemiş. Hemen babasının bıraktığı mektubu aklına gelmiş ve mektubu hoca efendiye uzatmış. Mektup açılmış ve okunmaya başlamış. Mektupta, "Oğlum, bak, ne kadar uğraştın ama benim yanıma bir çorap dahi koyamadın. Kazandığım bütün malıma rağmen bir çorap dahi alıp gidemedim. Zannetme ki sen alacaksın. Ben hasisliğimden veremedim. Ama sen dağıtabildiğin kadar hayra dağıt. İnsanların çoğu kendisi veremez, geride kalan varislerine benim adıma dağıt derler. Allahü Teala her cins güzelliği cömerde vermiştir. Adam berbat olabilir ama herkes onu cömerttir diye met ederler. Adam takva sahibidir, hasistir. Kimse onu sevmez. Bu hususta bir kibar kelam vardır. Es-sahi'u Habibullah velev kâne fasikan. El bahilü aduvullah velev kâne arifan. Cömert fasık da olsa Allahü Teala'nın sevgili kuludur. Hasis olan evliya bile olsa Allahü Teala'nın düşmanıdır. Seyyid Abdülhakim Arvâsî Hazretleri sevenlerine nasihatlerinde şöyle buyurmuşlardır. Allahü Teala'ya ulaştıran yolda bulunmak istiyorum demek matluba eriştirmez. Ondan ve onun için olan şeylerden başka her şeyden yüz çevirmek ve ondan başka her şeyden boşalmak, vazgeçmek lazımdır. Yalnız ona kavuşturacak şeylere yönelmek lazımdır ki bu davasında sadık olduğu anlaşılsın. Bir kimsenin gönlünde hem Allahü Teala'nın razı olmadığı şeylere muhabbet var, hem de Allahü Teala'ya kavuşturan yolda bulunmayı istemek, bu o kimsenin sadık olmadığını gösterir. Eğer sadık ise önce o şeylerden boşalması lazımdır. Çünkü ekilmiş yere ekin ekilmez ve yazılmış kağıda tekrar yazı yazılmaz. Bütün kötülüklerin başı dünya sevgisidir. Bu hususta Allahü Teala'dan yardım iste. Sen hiç dünyaya gönül bağlamayan, dünya sevgisini kalbinden çıkarmış olan, aza kanaat gösteren bir kimsenin Allahü Teala'ya asi olduğunu gördün mü? Dünyadan, dünyaya davet edenden uzak kal. Dünyayı seven kimse diliyle Allahü Teala'ya ibadet ettiğini, ona kulluk ettiğini söyler. Halbuki o kalbiyle kendi arzu ve isteklerine ve dünyaya kulluk etmektedir. İslamiyet zevki ve lezzetli şeyleri yasak etmemiştir. Dünya zevk ve lezzetinin zararlı olanını yasak etmiştir. O halde aklı olan kimse zevklerini ve lezzetlerini Allahü Teala'nın gösterdiği yoldan temin eder. İslam'ın güzel ahlakıyla süslenir. Dünyalığa kavuşan kimse ondan kurtulamaz. Onu seven onun şerrinden korunamaz. Bil ki Allahü Teala'nın marifetine kavuşmuş ve ondan korkan bir alim dünyaya gönül bağlayanların kötü durumlarını yok eder. Dünyada aldanmış bir alim de batılın zulmetiyle hakkın nurunu söndürür. Yine bil ki Allahü Teala ile kul arasında onun beğendiği şeyleri yapmaktan başka bir vesile, bir yol yoktur. Taat kulları Allahü Teala'ya kavuşturur. Allahü Teala'ya onun kendisiyle kulları arasında yaptığı vesileden başkasını kendinize vesile edinmeyin. Ancak bu dinin sahibi olan Allahü Teala kıyamet gününde kullarının amellerine karşılık verecektir. Onlara dünyadaki makam ve mevkilerine göre karşılık vermeyecektir. Öyleyse Allahü Teala ne ile kendisinin rızasını alabileceğimizi bildirmişse ona sarılmalıyız. O da İslamiyettir. Şunu da bil ki senden öncekiler çoluk çocukları için çok şeyler biriktirdiler. Fakat onların biriktirdiklerinden hiçbir şey kalmadı. Sen dünyaya, dünyanın elbiselerine, onun lezzetlerine, onun zevklerine rağbet ediyorsun. Vallahi eğer sen dünyanın zevk ve safasına düşkün olmakla beraber eğer cenneti istiyorsan şunu iyi bil ki sen cennet talebini iyi yapamıyorsun.
Öyleyse dünyaya düşkün olma. O zaman yakîne bir ışık bulursun. Dünyaya rağbeti terk ettiğin zaman kendinde bir sevinç ve fazilete şahit olursun. Öyleyse dünyayı küçük, hor ve hakir gör. Çünkü dünya hayatı çok kısa olup çabuk ve süratli geçmektedir. Dünyadan ihtiyacın olacak olan az bir şey edin. Böylece dünyayı küçültmüş, ona itibar etmemiş olursun. Dünyaya ait emelini kısa yaparsan, dünyayı terkin tadını kazanırsın. Kişi ahireti için dünyasını terk ederse, hem dünya ve hem de ahiret şerefine kavuşur. Kul ahiretini dünyaya tercih edince en kâmil mertebesine ulaşır. İmanın hakikatini nefsini dünyadan çevirmekte ara. Nefsini ahireti istemeye zorla. Akıllı kimse nefsine ceza verip ahireti için iyi ameller yaptırandır. Zühd üç kısımdır. Birincisi farz olan zühd, ikincisi fazilet olan zühd, üçüncüsü lazım olan zühddür. Farz olan zühd haramları terk etmektir. Fazilet olanı helal olanlardan ihtiyacı kadarını kullanmaktır. Lazım olan zühd ise şüpheli olanları terk etmektir.